Bugün hastamız Nilgün Hanım yanımızda. Kendisine iki hafta önce rinoplasti yani burun estetiği ameliyatı yaptık. Bugün bantlarımızı alacağız. Kendisi bir süredir düşünüyordu rinoplastiği, değil mi Nilgün Hanım?
Evet.
Bayağı uzun bir süredir.
üç dört ay net uykuları kaçırdık.
Bakalım nasıl bir sonuç göreceğiz. Kendisi çok heyecanlı.
Çok zor bir süreç olmadı açıkçası. Ee, hayal ederken ya da karar verirken abarttığım kadar zorluk yaşamadım.
Hı hı. Evet.
İlk üç gün çok bitkin ve yorgun yattım. Nerem ağrıyor dedim, hiçbir yerim ağrımıyordu.
Evet.
Ağrı kesiciyi bile ilk gün korkumdan içtim. Ağrı kesiciye bile ihtiyaç duyacak bir şey olmadı.
Evet.
Ee, üç gün yattıktan sonra özellikle tamponların çıktığı gün nefes almak müthişti.
Üçüncü gün tamponları çektik.
Evet, üçüncü gün aldım.
Üçüncü günden sonra Nilgün Hanım bayağı bir rahatladı.
Evet, neredeyse belki dinlenir pozisyondaydım ama hayatıma devam ediyordum.
Ee, <laughs> gerçekten öyle.
İnsan çabuk iyileşiyor. <laughs>
Başta sanki çok uzun bir süreç gibi gelse de, görünse de bizzat kendisi tecrübe ettiğinde aslında bir takım şeylerin aşama aşama hızla kolaylaştığını görüyoruz.
Evet.
Rinoplasti ameliyatları önceki zamanlardaki gibi artık çok majör cerrahiler değil. Kullandığımız teknikle alakalı, hastalarımızın burun yapısıyla alakalı daha az morlukla, daha az ödemle ve hızlı bir şekilde günlük hayata dönüşle artık bu cerrahileri yapmaktayız ve daha iyi oluyor.
Kesinlikle. Verdiğiniz bilgiler doğrultusunda her şey adım adım ilerledi gerçekten.
Evet.
Siz ne derseniz o oldu.